Ya. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Artık o gizemli öğretmeni öldürmeye hazırım. Seni Ece Su'ya döveceğim. Silah aldım. Koş koş koş. Polisler burada. Şimdi cama doğru ateş edeceğim. Cam kırıldıktan sonra direkt arkadan kazmayla kıracağım. Sonra onu hapisten çıkarıp Ece Su'ya döveceğim. Kaç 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 kaç. Kaç. Ne oluyor ya? Dışarıdan bir ses geldi, cam kırılma sesleri. Efendim polis bey. Koşun. Ne oldu ya burada? Bakayım hemen. Camı kırmışlar. Allah Allah. Siz bir şey gördünüz mü? Komiser bey, hiçbir şey göremedik. Göremediniz mi? Nasıl göremezsiniz ya? Burada kocaman cam var. Silahla ateş edildi ya. Ben de uyuyakalmıştım. Neyse tamam. Ben kolajen etmeye gidiyorum etrafı. Bas gaza. Bakayım. Herkese sorayım ben. Sesi duyanlar falan. Ah be. Kurtuldum. Komiser de gitti. Ah, kazayım. Başlayayım şuraya. Kazmaya. Ah. Burası da nasıl bir yer be? <clears throat> Hiç kimse inşallah görmemiştir beni. Şurayı da kaz. Aha. Buldum. Ya buldum, burası. Polislerin tuvalet yeri. Aç kapıyı. Kimse yok. Buradan bakayım. İşte buradalar. Nasıl gitmem lazım benim? Nasıl gideceğim? Bakayım. Bence beni görmezler eğilerek gidersem. Ay Allah. Görmedi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Düştüm. Ay, görmediler. Geldim. Silah çıkardım artık. Sonun geldi pislik. Hazırsam kapıyı açıyorum. Hı. Kaldır ellerini, kaldır. Hı. Ne istiyorsun benden? Lütfen bir şey yapma bana. Senden canını istiyorum. Hazırsan son sözünü söyle. Hazırsan son sözünü söyleyecek misin? Söyleyeceğim tamam, lütfen bir şey yapma polisler. Sus. Artık son sözünü söylemeden bile öleceksin. Artık sonun geldi. Ne istiyorsun benden? Lütfen yapma. Lütfen, çok korkuyorum, yapma lütfen. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Komiserim, yukarıdan ses geliyor, biz de geliyoruz. Siz gelmeyin, buradan belki birisi gelir. Kaldır ellerini.
Kaldır. Kaldır dedim sana. Kaldırmazsam ne yaparsın? Benim de elimde ağır silahlar var. Kaldır dedim yoksa vuracağım seni. Ben de silahımı çektim. Beni öldürebilirsin ama ilk önce geberin. İkiniz de geberin. Ne yaptın sen? Oo, bana ne oldu ya? Ah, kapıda niye polisler var? Allah Allah. Bura Kerem komiserin evi değil mi? Kerem komiser nerede? Balkondan bakayım. Of, çok kötüyüm. Helikopterler hepsi gelmiş. Oo, hala çok kötüyüm. Neyse ineyim aşağı. Aa, uyanmışsın meğer ki. Evet uyandım. Kerem komiser nerede? Aşağıda seni bekliyor. Kerem komiserim çok teşekkürler. Ne demek, rica ederim. Onu hapse attık. Çok teşekkür ederim hapse attığınız için. Her yerim çok canım acıyor. Tamam istiyorsan git yat sen. Tamam yatacağım. Çok teşekkür ederim. Oh, gideyim bari. Çok teşekkürler bana yardıma geldiğiniz için. Of, gideyim bari yatmaya. Oho. Gizemli adam hapisten kaçamayacağını mı düşünüyordunuz? Gizemli adam her zaman iş başındadır. Onu unutmayın. Bakayım şuradan. Bayağı da polis gelmiş ha. Ama gizemli adam hapisten kaçmayı tabii ki de biliyor. Ben 20 sene yattım hapiste. Kaçmayacağım da ne yapacağım? Bir daha hiç müebbet yatamazdım zaten. Neyse bakayım. Of, kaçayım şuradaki arabama bineyim. Güvenlik de görecek zaten, şu aradan kaç. Atla hop. Ah. Kaç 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 kaç. Şurada saklanayım bir. Of, ineyim merdivenden artık, ben iyileştim neredeyse. Ben iyileştim abi, hepinize çok teşekkürler. Kerem komiserim ben iyileştim artık gidebilirim. Tamam iyileştiysen biz de gidiyoruz artık evimize. Zaten burası senin evin Kerem komiser. Arabama bineyim gideyim ben. Ha, buraya da otopark açılmış. Bineyim arabama. Gideyim evime. Şu okuldan nefret ediyorum ya. Gizemli öğretmen öldü artık. Yapacak bir şey yok. Heh, geldim. Ha. Bu arabayı da kiralamıştım zaten. Bu benim gerçek arabam. Neyse. Gideyim bir uzanayım şöyle. Televizyon izleyeyim.
Oh, filmi aç. Tamam. Kısmetse olur izleyeyim. Neyse ya. Motoruma bineyim artık, onun evine gideyim. Aa, onlar da gidiyor zaten. Siren sesi de geldi. Araba sesi de gitti. Yani demek ki gitmiş oldu. Neyse, gizli gizli gitmem lazım. Bak bak nasıl da kaçmıştım hapisten ama. Oradan görmezler inşallah beni. Yok yok yok, koş. Hı. Geldim onun evine. Şuraya doğru park edeyim. Hiç belli olmayayım. Tamam. Silahı da çıkarırım şimdi cebimden. Heh, tamam. Tamam, silah da çıktı. Ha, bunun arabası. Kiraladığı araba, bir de kendi arabası. Beni görmeden hemen hemen. Hemen şuraya doğru geç. Tamam. Nerede bu ya? Aha, orada. Gördüm onu. Görmedi beni. Ne yapıyor lan o? Artık ölme vaktin. Ben zaten sonuçta hapisten kaçarım. Geber. Geber. Aa, yapma. Oo. Kaçmam lazım. Kaç. Motor nerede? Kaçmam lazım. Ne oluyor ya temizlikçinin evinde? Millet de bağırıyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şehirden kaçmam lazım, kaç. Şehirden de kaçamıyorum. Kaç. Nereye gidebilirim? Şuradan kaçayım. Kaçabilirim inşallah. Kaç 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 kaç. Şehirden kaçmam lazım bu şehirden. Kaçabilir miyim? Çok yüksek bura. Ne yapacağım ben? Hayır. Ne yapabilirim? Buldum. Şuradaki yere saklanacağım. Bin motora bin. Bin bin bin. Bas gaza, bas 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 bas. Ah, geldim. Burada saklanabilirim. Tamam. Burada böyle saklanayım. Oh. Çok korkuyorum. Burada böyle saklanacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun reklamına geldiniz yine. Arkadaşlar, bu videoları çok emek harcıyorum. Biliyorsunuz, görüyorsunuz, ediyorsunuz zaten. Bunu velet videosu deyip geçmeyin lütfen. Gerçekten bayağı emekler var. Hadi videomuza devam edelim ama abone olup like atacaksınız. Öyle devam ediyoruz. 1, 2, 3. Neyse ya, artık siz de gidin. Polisler. Tamam Kerem komiserim. Ne yaptı? Ne oldu? Biri mi arıyor? Evet ya. Yine olay var galiba. Bir konuş bekleyeyim.
Efendim ne oldu? Hapisten kaçtı. Kim hapisten kaçmış ya? Bir konuşsana. Hebele hübele hübele hübele. Ne olmuş? Diyor ki hapishaneden kaçmış bizimki diyor. Nasıl yani, gizemli adam hapishaneden kaçmış. Evet. Hebele hübele hübele diye anlattı ya. Nasıl olur bu? Hemen gitti. Hemen sinyalini bana atın konumu. Koş, arabayla gideceğim. Bin arabaya. Konumunu atın. Evet. Konum nerede? Yeni yapılan villa mı? Ha tamam. Hızlı git hızlı. Cam bile kırılmış, koş. Çekil çekil çekil, bas bas. Koş. Aha şuradaki villanın yanında bir yerdeymiş. Bunlar da nasıl görmedi ya? Buradan bile kaçmaya çalışmıştır da kaçamaz zaten. Orada motor gördüm ben. Çek şu silahı. Orada bir tane kafa görüyorum. Koş. Bunu artık öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Kaldır ellerini, kaldır. Kaldır. Tamam durun polis bey lütfen. Kaldır ellerini. Kaldır. Tamam tamam. Bu sefer de hapisten kaçamam zaten. Tamam hadi. Şimdi hemen arabaya biniyorsun, gidiyoruz. Gel takip et beni. Gel. Koş koş koş. Gideyim. Götür şunu hapishaneye. Gidiyoruz gel. Neyse ya, arayayım şunları. Hebele hübele hübele hübele. Anladınız mı? Geliyorum. Tamam anladık. Şuraya park et. O herkes de buraya hazırda beklemiş. Gel bakayım sen. Ha, gel. Gel bakayım, gel gel. Kapatamadım onun kapısını da. Geç bakayım içeri, geç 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 geç. He, öyle dur. Tamam, buraya da bir iki tane polis gelsin, dikilin şunun yanında. Tamam komiser bey. Tamam ben de işlerimi halledeyim. Şuradan bir halledeyim iş Allah. Halledeyim bilgisayardan işlerimi ya. Tamam. Temizlikçi yapacak bir şey yokmuş be. Öldün artık. Yapacak bir şey yok. Bu zaman çok kısa ya. Temizlikçi çok üzüldüm durumuna. Artık yapacak da bir şey yok. Gideyim.
Kapa kapıyı. Tamam. Arkadaşlar, böyle videonun daha sonuna geldik. Bu arada bu videonun sonuna kadar izleyen kişi benim buradaki konuşmamı duyuyorsa lütfen yorumlara yazsın. Şey yazsın, senin konuşmanı duydum yazsın lütfen. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İzleyenler yoruma yazsın izledim diye. Onlara bir çekiliş yapacağım zaten. Kim yaparsa zaten ilk önce o çekilişi ona vereceğim. Hadi bakalım, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.